Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı açacağım. Bakalım ne var ne yok falınızda, sizi neler bekliyor. İnşallah bütün sorularınıza cevap bulursunuz. İki tane yolunuz var, birbirine paralel gitmiş belli bir müddet ama şimdi yavaş yavaş böyle ayrılıyor. Aralarındaki makas açılıyor. Bir V harfi gibi. Yavaşça e, ilerledikçe, yani ilerleyen zamanlarda birbirinden ayrılıyor. E, başlangıçta iki şeyi bir arada yapıyor olabilirsiniz. Yani e, kısıtlı bir mekanda örneğin iki şeyi yapıyor olabilirsiniz ya da hani iki elini bir cebine sokmak gibi yani. Ama şimdi yavaş yavaş ilerledikçe ilerledikçe işi büyüttükçe e, ayırıyorsunuz. Yani onun yeri ayrı, onun yeri ayrı hale getiriyorsunuz. İki yolunuzu, iki işinizi. Bu daha güzel görünüyor yani. E, birbirinden uzaklaşması yolların da genişlemesine olanak tanıyor. Y harfi e, şurada siz de görebilirsiniz. E, Y harfi büyük ve e, böyle beyaz bir şekilde çıkmış. Şurada yanında da L harfi var. E, aralarında da küçük A harfi var. Böyle bir amblem gibi. Yani L yazıyor ama L büyük, Y büyük, aradaki A küçük. Yani L ile başlayıp Y ile biten e, bir isim gibi, yani aradaki o A harfi. Yani direkt olarak böyle lay bir şeyin kısaltması gibi çıkmış olabilir burada. Daha uzun bir kelime de olabilir. Ama bir amblem gibi. Ee, yani burada böyle bir şey var ve buradan alacağınız bir şey var. Bunun üstüne gelen, üstüne konan bir kuş var. Şurada kuş. Bunun üstüne bir dal gelmiş ve bu dalın üstüne de bir kuş konmuş. Ee, bu L, A, Y harflerini içeren bir yerle ilgili. Yani böyle bir yerden haber alabilirsiniz daha doğrusu. Ee, ve bu işle ilgili bir şey olabilir. Ya da işle ilgili değilse de yine size kısmet olarak, maddi kısmet olarak geri dönüşü olacak bir şeyle ilgili gibi da ben maddi kısmet gibi görüyorum. Manevi bir şey de olabilir. Şimdi kilitli bir konu var. Yani bu kapısına kilit vurulmuş bir yer de olabilir bazılarınız için ama daha ziyade çoğunuz için kilitli bir konu. Bunun açılması için daha zaman lazım, yani üç vakit daha zaman lazım. Bu da üç ay gibi görünüyor yani. Ondan önce açılacak bir şey değil. Burada beklersiniz, yani üç ay daha beklemeniz lazım en azından, öyle görünüyor ama sonra açılacak kilit. Yani böyle hani niye olmuyor, engel nedir, nerede hata yapıyorum falan diye düşündüğünüz bir konu varsa e, hata yapmıyorsunuz. Yani zamanı gelmemiş, zamanı gelmeyince olmuyor, yaprak düşmüyor yani vakti gelmeyince. Böyle bir durum bu.
Şimdi bir e, büyük bir incir yaprağı, oldukça büyük. Hem incir bolluk bereket sembolü biliyorsunuz. İncir ve nar özellikle içleri çok taneli olduğu için bolluk ve bereket, e, bereketin en büyük sembolleri yani. Ama incirin bir de burada şöyle bir özelliği de var. Yaprak olarak çıktı ya. Yaprağı bir de hani Adem'le Havva mahrem yerlerini örttüğü için, öyle tasvir edildiği için hep zihnimizde mahremi örtme düşüncesiyle de, yani bütün dünyanın kolektif bilinçaltında Adem'le Havva'dan beri mahremini örtme düşüncesiyle ilişkilendiği için aslında ilk anlamı bu. Yani o biraz gözden kaçıyor, bolluk bereketin ardında kalıyor ama e, muhafaza etmekle, kendini e, çıplaklığını gizlemekle, mahrem davranmakla, e, çok göz önünde olmamakla, e, yani kendini e, mümkün mertebe kapatmakla ilgili. Böyle bir şey, yani biraz daha mahreminize dikkat etmeniz gerektiğine dair bir sembol olabilir. Ee, biraz daha örtünmenize, örtünmek derken burada tabii fiziksel bir örtünmekten söz etmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ee, mahremini kapatmak, yani özel alanlarına çok fazla başkalarının müdahale etmesine, e, görmesine, yorum yapmasına e, izin vermemek gibi bir, e, bu konuda biraz daha dikkatli olmanıza yönelik bir sembol diyebilirim yani kısacası. Bir yolunuz var, uzak bir yere gideceksiniz. Bir şehirler arası yolculuk gibi görünüyor. Planladığınız bir şey değil ama yani bu biraz son anda karar verilmiş bir şey olacak yani. Daha önceden planladığınız bir şey değil. Ama herhalde bir takım şeyler yaşanacak ya da böyle ekstra bir boşluğunuz, bir tatiliniz olacak ve böyle bir yola çıkmaya karar vereceksiniz. Ama bu yolculuk güzel görünüyor, çok güzel görünüyor. Yani iyi ki gitmişim diyeceksiniz sonradan ve biraz da belki kalabalık da gidiyor olabilirsiniz. Yani birkaç kişilik bir grup halinde gidiyor olabilirsiniz. Güzel gelecek size bu yol. İsminde V ve D harfleri, Van'ın V'si, Diyarbakır'ın D'si. Bu harfler isminde olan bir adam var. E, bu adamdan bir şey duyacaksınız. Yani onunla ilgili bir şey değil. O size bir haber verecek. E, vereceği haber önemli sizin açınızdan, yani değerlendirmek isterseniz düşüncesiyle verdiği bir haber ve değerlendirirseniz gerçekten e, güzel faydasını göreceğiniz bir konu bu. E, yani bir şey oluyor ve hani sizin de bilmeniz gerektiğini bilirseniz bundan faydalanacağınızı düşüneceği bir şey konusunda size haber verecek bu kişi. Ve gerçekten değerlendirmeniz gereken bir şey olarak da görünüyor. Bu anlamda güzel bir haber.
Şimdi bir enstrümanın böyle e, akort kısmı, sap kısmı çıktı. E, düğmeleri falan çok belirgin, hepsi çıkmış yani ama sadece o kadar, yani o akort yapılan kısım. E, gövdesi falan yok enstrümanın. Yani bir udun, bir bağlamanın sadece akort kısmı. E, bir şeyi yeniden akort etmeniz, düzenlemeniz gerekiyor. Bu enstrüman değil burada, bu sembolik yani. Bir şeye tekrar çeki düzen vermek, tekrar uyumlu hale getirmek, ondan çıkan sesleri, yani e, her ne yapıyorsanız, her ne işle meşgulseniz e, işinize tekrar bir ayar, tekrar bir mizan vermeniz gerekiyor. Buna dair bir sembol bu. Burada akor yapmanız gerektiğine dair sadece o kısmı çıkmış yani. Ne yaptığınızdan bağımsız, burada gövdesi bile yok yani enstrümanın. Her ne iş yapıyorsanız yapın, ona ayar yapın, akort yapın ya, ya da işinizi yaparken kullandığınız araç gereçler varsa bunlarla ilgili hani bakım yapabilirsiniz, ayar yapabilirsiniz. Buna dair bir sembol ve bu önemli çünkü büyük çıkmış. Önemli bir konu olarak görünüyor. Bunu ihmal etmeyin. Ee, işinizin iyiliği için yani. İyiliği ve devamlılığı için. Şimdi ortadan ikiye bölünmüş bir e, araba var. Bu bir e, yani hissedarlık meselesi. Ortadan ikiye bölünmesi böyle bir kaza gibi bir şey akla gelmesin. Allah korusun. E, biraz e, zaten eşit bir bölünme de değil. E, yani mesela araba almışsınızdır ve bu arabayı alırken başkasından borç almış olabilirsiniz. Ya da bir kısmını kredi çekmiş olabilirsiniz. Yani e, arabanın yarısına yakın bir kısmı, tam yarısı değil ama e, yarısına neredeyse yakın bir kısmı başkasına ait gibi görünüyor. Şimdi bu konuyla ilgili bir gündeminiz olacak sizin. Yani bunu birleştirme, dolayısıyla yani bu borcu kapatma ya da hani iki kişi ortak kullandığınız bir arabadır, ortak almışsınızdır. Ee, biriniz diğerinden satın alabilir pay, parını, payını ödeyip, bir de konuşabilirsem söyleyeceğim. Ya da aranızda bazıları mesela kendi arabası yoktur da şirketinin arabasını kullanıyordur. Ee, ama kendi araba alması talep edilebilir, şirket verdiği arabayı geri alabilir. Buna benzer durumlar e, söz konusu olabilir. Yani bir arabanın e, iki hissedarı var görünüyor ve bunu birleştirmek, bu ortadan ayrılmış arabayı birleştirmek, tek bir kişiye, tek ele ait e, olması için tekrar mücadele vereceksiniz. Yani mücadele ne mücadelesi ise işte <laughs> mücadele yani ağzımdan öyle çıkıverdi. Bunun için çalışacaksınız diyebilirim. Beyaz bir eldiven, e, güzel bir niyetle bir işe başlayacaksınız. Yani temiz bir elle, e, güzel niyetle, burada iyi niyetle diyelim. E, ve bu eldiven aşağıya dönük, böyle verir vaziyette, yani beyaz bir el aşağıya bırakır gibi. Hani böyle bir yardım e, İyi bir niyetle, başkalarına yardım etmek amacıyla yapacağınız bir şey. E, belki bir gönüllü organizasyonda yer alabilirsiniz. E, belki yardım edebileceğiniz birileri varsa etrafınızda bunlara yardım etmek için bir organizasyon yapıyor olabilirsiniz. Yani buna benzer bir şeyler içinde olacaksınız. Böyle beyaz bir eldivenle, iyi bir niyetle bir işe koyuluyorsunuz. Bu tamamen bir hayır işi gibi görünüyor. Yani o niyetle sizin yaptığınız bir şey gibi görünüyor. Şimdi şahlanan bir atınız var, bir muradınız olacak ama bu at e, biraz riskli bir yerde şahlanıyor. Yani tam böyle bir kayanın ucunda çıkmış, böyle hani riskli gerçekten, yani tam şaha kalktım derken gerisin geri yuvarlanabilir. E, dolayısıyla bir kazandığınız bir zaferin sarhoşluğuyla, onun verdiği sevinçle e, böyle nasıl olsa kazandım gibi fevri davranışlarda e, bulunmayın. Yani bir zafer kazanmış olabilirsiniz, bir muradınız olmuş olabilir, e, istediğiniz bir şeyi elde etmiş olabilirsiniz. Yani o dağın tepesine çıkmaksa muradınız, çıktığınızda oradan ağrı atmak, orada takla atmak zorunda değilsiniz. Bunu aşağıya indikten sonra yapın ya da e, en azından belirli bir e, yerde kendinizi garantiye aldıktan sonra. Buna dair bir e, şey bu. E, ikaz yani, bir atınız şahlanıyor ama kayanın ucunda, yani daha tam bir şeyler sonuçlanmadan etrafınıza duyurmayın mesela. Daha tam bir şeyler sonuçlanmadan nasılsa oldu bitti rahatlığıyla rehavete kapılmayın mesela. Buna benzer bir durum yani, aslında buna dikkat edin. Yoksa muradınız oluyor. Yeter ki siz onun heyecanına kapılıp aşırı hareketlerde bulunmayın. Şimdi yine bir araba parçası çıktı. Ama ben bunun adını unuttum. Ee, şimdi bunu hatırlamam lazım. Yani araba, arabanın iç aksamına dair bir parça burada çıktı. Böyle zikzaklı zikzaklı bir parça. Adını unuttum ama böyle zikzaklı zikzaklı şurada gösterebilirim yani size. Bilenler varsa aranızda böyle K harfiyle bir krak mı, böyle kırık mı, öyle bir adı vardı ama şöyle zikzaklı zikzaklı bir metal parça. Bu kırılıyor bazen, kırıldığı zaman e, motor çalışmıyor diye biliyorum. Öyle kalmış aklımda. Böyle bir parça çıktı. Şimdi bu demin e, söylediğimiz, bahsettiğimiz arabayla ilgili bir şey değil. Ondan bağımsız, ondan ayrı bir yerde çıktı. E, yani hani bağdaştırıp da böyle onunla bağlantılı mı, e, bu parçada arıza mı var falan gibi düşünmeyin. Bu bağımsız, bambaşka bir e, yerde çıktı. E, diğeriyle hiç bağlantısı yok.
Bu parça motorun, yani bu parça kırıldığında motor çalışmıyor. Ben öyle biliyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Yani motor yetmez. Ee, bir arabanın yürümesi için motor yetmez. Motora bağlı parça da lazım. Ee, bu sizin başka bir işinizle alakalı. Yani bir işi yürütmekle ilgili. Hani benim motorum çalışıyor, niye arabam yürümüyor? Yani ben bu işi yapıyorum, niye ilerletemiyorum dediğiniz bir şey var. Anlatabiliyor muyum? Ee, bununla ilgili burada o motora bağlı olması gereken bir parça yani eksik. Ee, bakarsan küçücük bir şey, küçücük bir metal parçası ama o olmadan motor çalışmıyor. Yani burada e, ya bir duygu eksik ya bir şey, hani küçük gördüğünüz, yani gerek yok gözüyle baktığınız e, ya da belki varlığından bile haberdar olmadığınız bir şey eksik. Tıpkı yemeğin tuzu gibi. Yani bu yemek yaptım bir tencere içine her şeyi koydum, en iyi malzemeleri koydum. Niye yenmiyor arkadaş diyorsunuz ama tuz yok. Yani tuz olmadan yenir mi? E, bu, bu şekilde bir şey yani bu da arabada. E, bu tarz bir mesaj size, yani küçük gördüğünüz, farkında olmadığınız, önemsemediğiniz, olmasa da olur gözüyle belki baktığınız bir şey var ama onun eksikliği bütünü etkiliyor. O küçücük parça bütüne dair o kadar önemli bir parça ki onun yokluğu bütünü bozuyor. Buna dair bir mesaj yani arabayı yürütmez. Bu parça olmazsa araba yürümez yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden burada küçük görmeyin böyle bir parçayı gibi bir mesaj var aslında. Demin söz ettiğimiz ortadan yarılı arabayla falan hiç ilgisi yok. Şimdi aranızda acaba o arıza mı var falan diye hemen evham <laughs> yapacak birkaç kişi var. Onları bildiğim için söylüyorum. Böyle bir şey değil. Evet, bir insan var. E, hatta iki insan, yani bir insan var yürüyor. Farkında değil, arkasından e, yürüyen bir kişi daha var. E, yani o kişinin arkasından gelip gelmediğiyle ilgilenmiyor. O kendi sade yürümesine bakıyor önden giden. E, ama arkadan onu bırakmaksızın gölgesi gibi arkasında ilerleyen birisi de var. E, o da sanki böyle onu bırakmak istemez, ondan ayrılmak istemez, yapışık ikizi gibi çıkmış. E, ama bu tamamen onun bağlılığından, yani arkadakinin bağlılığından. Öndekinin hiç onunla ilgili öyle bir şey yok. O kendi yoluna bakıyor. Arkadaki ister gelsin, ister gelmesin, buna yani aldırdığı bile yok. Bu şekilde e, bir insan var. E, dolayısıyla kendi önemsemediği için arkasından geleni gelmeyeni e, bu, bu burada çok nasıl diyeyim, başkalarını düşünmeden ilerliyor. Yani yani yolda bir taş varsa örneğin bunu kaldırmıyor. Arkamdan gel- gelip gelmeyen var mı burayla çok ilgilenmediği için e, böyle geride kalanlar ne olur düşüncesi bu insanda çok yok. O sadece kendi hayatını yaşıyor, kendi yoluna bakıyor. Ya benden sonra gelenler ne olur? Benden sonra da burayı birisi kullanır mı? E, ya da arkamdan gelenlere örnek bir şeyler bırakmalı mıyım? Vesaire vesaire, böyle dertleri hiç ama hiç yok.
Şimdi bu insan e, sanki böyle sizin hani ebeveyniniz gibi böyle iki kişi, e, anlatabiliyor muyum? Bir tanesi mesela belki hiç böyle bir kaygısı size karşı yok, diğerinin var. E, diğeri onun arkasında yürüyor. Hani diğeri yapı olarak böyle arkadan geleni de birilerinin arkasından yürümeyi de önemseyen biri. Ama bir tanesi hiç öyle değil. E, bu işin beraber yaşadığınız bir insan da olabilir. Bu ikisi ebeveyniniz de olabilir. E, fakat yaşama bakış tarzları bu yani. Bir arkasından geleni önemsemiyor. Şimdi sizin bunların bu tezatlığıyla ilgili probleminiz var. Yani bir tanesinde sorun yok, arkadakinde, ama önde giden ve arkadan biri geliyor mu gelmiyor mu hiç bunu düşünmeksizin hareket eden, kendinden sonrayı e, önemsemeyen, yani benim karnım doyduysa okey, yani tencerede yemek kaldı mı benden sonra başkası da gelip aç kalmasın falan, hani bu gibi şeyleri an- anlatabiliyor muyum? Genel bir sorumsuzluğu var yani bu insanın arkasıyla hiç ilgilenmediği için ve siz bunu dert ediyorsunuz. Ayrıca bu yanındaki kişiyle, arkasından gelen kişiyle olan tezatı da durumu daha da enteresanlaştırıyor tabloyu. O yüzden bu sizi rahatsız ediyor. Bu insana arkasına bakmayı, yani dönüp gerçekten arada geriye de bakabilmeyi, boynunu arkaya çevirebilmeyi öğretmeye çalışıyorsunuz. Yani karşısına dikiliyorsunuz, ilerleyemesin de arkaya dönüp bakmak zorunda kalsın diye. Her seferinde bu insanın karşısına dikilmek, karşısında durmak, itiraz etmek, onunla yüzleşmek zorunda kalan siz oluyorsunuz ki o arkasına dönsün, baksın arkasından da gelen birileri olduğunu, o kimseyi düşünmese de arkasında onu düşünen birilerinin yürüdüğünü vesaire vesaire görsün diye. Ee, burada da kötü kişi hep siz oluyorsunuz. Günah keçisi gibi çıkmışsınız. Yani bu insanın karşısında dikiliyorsunuz dedim ya. Orada günah keçisi gibi duruyorsunuz. Hep zıtlaşan siz gibi, uyumsuz siz gibi görünüyorsunuz ama e, gerçekte bu insan sessizce arkasına bakmayan bu insan e, sorumsuz. Siz ona aynalık yapmak için aslında hep karşısına dikiliyorsunuz. Evet, yüksekten yuvarlanan bir e, kaya var. Şurada yuvarlak bir kaya, dik bir yerden, yani bayağı dik bir duvardan sanki bir yamaçtan aşağı doğru yuvarlanıyor. E, aranızda böyle doğuda falan çok kar olan bir yerlerde yaşayanlar varsa dikkat edin, böyle çığ mı o tarz bir şeyler olmasın ya da bir heyelan bölgesinde yaşıyorsanız ya da kayaların yuvarlanma riski varsa gerçekten burada böyle yuvarlak bir şey bakın aşağı doğru yuvarlanıyor yani. Ee, böyle görünüyor. Ancak e, tabii böyle yerlerde yaşıyorsanız dikkat edin ama e, daha ziyade bu hani ikinci anlamını alacağız biz. Bir şeyleri bırakıyorsunuz, atıyorsunuz. E, yani bayırdan aşağı nasıl bu kaya yuvarlanıyorsa siz de o şekilde yuvarlayıp bir takım size yük olan dertlerden, düşüncelerden kurtuluyorsunuz. Hem de yani bayağı bir yüksekten yuvarlıyorsunuz. Artık hani aman bana ne, o kadar umursamaz bir rahatlıkla bir şeyleri bırakacaksınız.
U harfi Urfa'nın U'su isminde veya soy isminde de olabilir. E, U harfi bulunan bir insan var. E, bu insanın kazandığı bir şeyle ilgili, yani size de danışacağı bir konu var. Ya sizinle kazancını paylaşacak. Tabii kazanç derken burada maddi bir şeyden söz etmiyorum. Maddi de olabilir, manevi de olabilir. E, deneyimini de paylaşıyor olabilir sizinle. Elde ettiği bir hakkı, yetkiyi de size devrediyor olabilir. E, U harfi var bu kişinin adında ve bu U harfi böyle içi hani e, bardak gibidir ya U harfi. Yarıya kadar dolmuş. İşte o dolan şeyi sizinle paylaşacak. Yani buradan ötesine artık size verecek yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir paylaşım bu kişiyle söz konusu olacak. Bu da sizin işinize yarayacak bir şey ama dediğim gibi paylaştığı nedir onu bilmiyorum yani ben. Maddi, manevi herhangi bir şey olabilir. Evet, bir insanla yüzleşiyorsunuz, bir araya geliyorsunuz. Belirli bir e, mesafeden sonra, yani ikinizin de kat ettiği bazı yollar var. Bazı yollardan sonra, bazı yaşanmışlıklardan sonra bir araya geliyorsunuz ve yüzleşiyorsunuz. E, yani burada bir e, zaman aşımı, üzerinden zaman geçmiş, bir şeylerin soğumuş, ondan sonra yüzleşiyorsunuz. Ama bunun sonu iyi, yani bir kucaklaşma, birbirine affetme söz konusu olacak. Kalp içinde kalp çıktı. Yani böyle iç içe çizilmiş gibi. İki tane kalp. Ama biraz e, sıkıntılı da çıktı. Şimdi bu kalp içinde kalp, böyle bir kişiyi iki farklı şekilde sevmek, yani bir sevgiye iki duyguyu sığdırmak gibi. Nasıl anlatayım? Mesela birini e, hem kardeşçe sevmek hem başka türlü sevmek gibi. E, böyle yani iki farklı yönü var. İç içe girmiş. E, bazen böyle bir insana karşı ne hissettiğinizi tam olarak koyamazsınız ya. Onu hem bir arkadaş gibi seversiniz mesela. E, hem bir baba gibi diyelim. Hem bir abi gibi, abla gibi. Böyle duyguların biraz iç içe girdiği, o hani iki farklı kalp, iki farklı sevgi biçimi e, iç içe geçmiş. Biri diğerini kapsamış, biri diğerinden daha çok büyümüş ve diğerini de içine almış. E, şey gibi de olabilir. Yani bir insana mesela aşık olursun ama e, eğer uzun süre birlikte olduktan sonra o aşk başka türlü bir sevgiye dönüşür. Yani e, aşk değildir artık, sevgidir ve aşkı da içine almıştır ama daha büyüktür ondan. Onun gibi düşünebilirsiniz. Yani iç içe geçmiş iki kalp, fakat e, bu sıkıntı veren bir durum haline gelmiş. Yani E, bu size fazla geliyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bir tanesi e, yeterken böyle iki ikisinin iç içe geçmesi, böyle duyguları belki orada tanımlayamıyor olmak, hani bu insana karşı ne hissediyorum, bu benim neyim, oyun mu buyum mu, e, niye böyle, hani hem öyle hissediyorum hem öyle gibi. Bunlar size biraz yük olan duygular haline gelmiş. O yüzden sıkıntı verir vaziyette çıkmış. Ee, bazılarınız için de aranızda, yani bu videoyu izleyen çok küçük bir azınlık içinde e, sanki şu an iki kişiden birden hoşlanır gibi. Yani bir beraberliğiniz vardır ama gönlünüzü çelen bir başkası da çıkmıştır karşınıza. Bunun ağırlığını yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir kalbe iki sevgiyi sığdırmaya çalışmak e, durumunda kalmış. E, hani hangisi buraya ait, hangisi gidecek, hangisi kalacak, e, şu an hani ikisinden de geçemiyorum gibi bir duygu ağırlığı altında eziliyor olabilirsiniz. Bir kısmınız için de böyle bir şeyi temsil ediyor. Evet, üç parmaklı bir el var şurada. Ee, ama iyi, hayırlı, yani yeterli değil ama iyi ve hayırlı bir dokunuş burada. Yani işte bir pati gibi düşünebilirsiniz bunu. Üç parmağı var. Hani e, bir insan eli kadar yeterli değil. E, yapabilirliği, kapasitesi büyük değil. E, kısıtlı ama o kısıtlılıkla da dokunuyor. Hani az veren candan verir dediğimiz gibi bir durumdan aslında söz ediyorum. Üç parmağı var ama üç parmağıyla size uzanacak bir el bu. E, bu yardım eli yani. Bir konuda elimden bu kadarı geliyor deyip elinden ne geliyorsa onu yapacak bir insan. Ee, ama bu sizin açınızdan etkisi büyük olacak. Ee, vurgulu bir el olarak da çıkmış. Evet, falınız bu kadar. Ee, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.